Sevgili dostlar merhaba. Bir yayınla yine birlikteyiz. Donald Trump amacına ulaştı. İkinci kez Amerika başkanlık koltuğuna oturdu. Amerika başkanı olmak gibisi, Beyaz Saray'da olmak gibisi yok diyor Donald Trump. Gerçekten iktidara aşık birisi Trump. İktidardan besleniyor. Oradan enerji alıyor. Böyle bir insan Trump. Hayatı boyunca da böyle oldu. Gücü seven, güç için her şeyi yapabilen bir insan oldu ve şu anda dünya üzerinde oturabileceği en kudretli makamlardan birine, o koltuğa oturmuş oldu. Trump daha önce ne dediyse onları yapacak gibi görünüyor. Hani bazı yorumcular Trump böyle konuşuyor ama öyle yapmayacak, şöyle yapacak şeklinde yorumlar yapıyordu. Birinci gün Trump adeta şov yaptı. Biden dönemine ait onlarca yürütme eylemini, başkanlık kararnamesini iptal etti. 200'den fazla kararı iptal etti Trump birinci gecesinde ve çok sayıda yeni karar da yayınladı. Devrim denebilecek çok radikal dönüşler bu kararların içerisinde var. Birazdan bunların detaylarına gireceğiz. Ben başta şunu söyleyeyim. Trump kendisini biraz Mesihyan bir kişi olarak görüyor. Yani bir tür Mesih gibi görüyor. Bu İngilizce'de özel bir terimdir. Yani Tanrı'nın kendisini görevlendirdiğini, insanları kurtarmak için, çok büyük işler yapmak için görev verilmiş özel bir insan olarak kendisini görüyor. Hatta ve hatta Trump kendine ait bir, biliyorsunuz, İncil de yayınladı. Trump İncil'i diye kendi taraftarlarına sattı ve kendisinde böyle olağan dışı güçler gören birisi. Bazı kiliseler, bazı taraftarları da Trump'ın Büyük Mesih'in gelmesinden önce yeryüzüne gönderilen o kurtarıcı olabileceğini de iddia edenler var. Trump üzerine, onunla Tanrı arasındaki bağlantı üzerine çok spekülasyon yapılıyor. Trump'ın kendisi de bunlardan hoşlanıyor. Nitekim başkanlık koltuğuna otururken de buna benzer açıklamalar yaptı Trump. Kendisinin Oval Ofis'te, Beyaz Saray'da olmasının Tanrı'nın iradesi olduğunu, Tanrı'nın isteğiyle orada olduğunu, Tanrı'nın ona bir görev verdiğini söyledi Trump. İşin açıkçası Allah'a inanan bir kişi her eyleminin aynı zamanda Allah'ın rızasıyla, Allah'ın iradesiyle olduğunu bilir. Ama Trump bunun ötesinde bir şeyler söylüyor. Seçilmiş, özel, tarihi bir figür olarak kendisini gösteriyor. Trump bir Mehdi midir? Trump bir kurtarıcı mıdır?
Meşiya mıdır? Bunları bilemem. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Trump tarihin bir kırılma anında o kırılma anını belki hızlandıracak özel bir kişi. Onun davranışları, söylemi, eylemleri Amerika'nın şu an geldiği noktada Amerika'yı buradan alacak, buraya atacak. Attığı yer daha iyi bir yer mi olacak? Yoksa daha kötü bir yer mi olacak? Bunu bilmiyorum. Trump bir çeşit devrim adamı gibi büyük değişiklikler yapacak. Bunu isteyerek, istemeyerek yapacak. Eski düzen yıkıldı, yıkılıyor. Trump tam o döneme denk gelmiş oldu. Trump bir şeylere şu anda savaş açmış durumda. Bir şeylerin mücadelesini verecek. En çok da Amerika'nın içerisinde bu mücadeleyi verecek ve dünyada da bu mücadeleyi verecek. Belki Amerika'nın yıkılışını hızlandıracak. Belki de Amerika'nın yeni bir düzen kurması için bir zemin hazırlayacak. Bunu bilmek mümkün değil ama Trump gerçekten bir geldi, pir geldi. Eski başkanların hiçbirisine benzemeyen bir kişiden bahsediyoruz. Elbette çevresini dinler. Bürokrasiyi tamamen çöpe atacağını düşünmüyorum. Özellikle Suriye konusunda, Gazze konusunda, Orta Doğu konusunda, Türkiye konusunda Trump'ın bürokrasiyle birlikte hareket edeceğini, ortodoksiden çok ayrılmayacağını düşünüyorum. Ama şunu da unutmayın, Amerika Trump'laşıyor. Trump çevresini değiştiriyor ve bu ikinci başkanlık dönemi güçlü bir kadroyla geliyor. Bütün noktalarda birer küçük Trump var ve Kongrede, Senato'da, Temsilciler Meclisi'nde de Cumhuriyetçi Parti çoğunluğa sahip. Birinci döneme göre çok daha avantajlı geliyor Trump. Ve Trump bildiğiniz Trump. Yani birinci günün bize verdiği şey bu. Gelir gelmez ne yaptı? İsterseniz içeri ve dışarı olarak bunları iki grupta değerlendirelim. Sonraki günlerde Trump'ı çok konuşacağız. Belki <laughs> yani sadece Trump'ı konuşmak bile gerekebilir. O kadar çok büyük olayların içerisinde olması beklenen bir kişi. Ne yaptı? İlk iş olarak bir kere bürokraside evden çalışmayı kaldırdı. Biden döneminin kararlarından bir tanesiydi. Federal sansür denilen düzenlemeyi kaldırdı. Mahkemelerin belli belgeleri yasaklaması vesaire konusunda da sınırlamalar getirdi. Sonra bir karar aldı, doğum hakkını kaldırdı. Bu Amerika'nın temelleriyle ilgili bir durum. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığı toprak esaslı olarak kurar. Kan esaslı olarak değil. Yani ne demek bu? Amerika'da doğduysanız Amerikalı olursunuz.
Bu nedenle pek çok Türkiye'den de dünyanın başka ülkelerinde de kadın ne yapar? Hamileliğini Amerika'da kalış süresine denk getirir. Bunun bir turizmi bile var. Kadın hamile olur, kimseye söylemez, Amerika'ya gider. Orada hamile olduğu anlaşılır güya ve bir sağlık kurumuna gider, yatar, çocuğu orada doğurur. Ondan sonra da o çocuk oranın vatandaşı olur. Amerika vatandaşı olur. Kadın Koreli, Rus, Japon, ne bileyim Brezilyalı, her şey olabilir. Türk, pek çok Türk bu şekilde çocuğunu Amerikalı yaptı biliyorsunuz. Bunu kaldırdı Trump. Bir imza attı, kaldırdım, bitti. Sonra Trump'ın ilk aldığı kararlardan şunu da anlıyoruz. Kendisi hakkında soruşturma açan savcılar, kendisi hakkında kararlar alan hakimler, bürokratlar, polisler, şunlar bunlar. Bunlarla uğraşacağına dair ön işaretler veren bazı kararlar da aldı. Bunların detayları daha sonra ortaya çıkacak. Sonra Trump ne yaptı? 6 Ocak 2021'de Amerikan yargı sisteminin ve siyaset sisteminin de darbe olarak nitelendirdiği olaylara karışan suçluların, mahkumların cezalarını Trump affetti. 1500'den fazla kişi 6 Ocak'a karışmış herkesin suçunu Trump affetti. Bu aslına bakarsanız gerçekten bir darbe gibi bir şey. 6 Ocak'ta darbe oldu. Yeni gelen başkan o darbenin bütün mahkumlarını affediyor. Gerçekten büyük bir karar bu karar. TikTok'un yasağını 75 gün süreyle erteledi Trump. Biliyorsunuz Trump ve çevresindekiler ifade hürriyetinin şampiyonu. Herkes istediği gibi konuşsun diyorlar. Bu bağlamda TikTok yasağını da 2,5 ay ertelediler. Daha sonra bakacakmış Trump, belki de yasağı tamamen kaldıracakmış. Sonra Trump'ın aldığı ilk gün kararları arasında ve Trump'ın çevresinden basına verilen bilgiler arasında şu da var. Trump ulusal enerji acil durumu emri verdi. Enerjide bir patlama oluşturmak istiyor Trump. Her yerden petrol fışkırsın, doğalgaz fışkırsın, enerji üretimi bir patlama yapsın. Sadece enerji üretimi değil, imalat sanayi, bunlar da bir patlama yapsın. Haydin arkadaşlar, seferberlik başlatıyoruz şeklinde bir hava içerisinde Trump ve ekibi şu anda. Bu bağlamda Trump Alaska'yı da madenciliğe, yatırımlara, enerji yatırımlarına açmak istiyor. Aslına bakarsanız Biden döneminde Alaska'da sondajlar, enerji yatırımları zirve noktasını gördü. Amerika tarihinde hiç bu kadar Alaska'da petrol, doğalgaz aranmadı, çıkarılmadı. Ama Trump diyor ki bu yetmez, böyle olmaz diyor. Altın üstüne getireceğiz. Ya Alaska'ya sanki yabancı bir ülkenin toprağına saldırır gibi, orayı yağmalar gibi yaklaşıyor Trump. Her yerde petrol kuyuları istiyor, doğalgaz kuyuları istiyor. Buna işte Pensilvanya gibi ana kıta toprakları da dahil.
Trump çevre lakırtılarına hiç kulak vermiyor. Bunları safsata sayıyor. Küresel ısınmaymış, iklim değişikliğiymiş, mevsimler değişiyormuş. Bunların hepsi safsata, yalan dolan diyor. Ne rüzgar türbini görmek istiyor, ne güneş paneli görmek istiyor. Petrol çıkaracaksın, doğalgaz çıkaracaksın. Her yerden maden çıkaracaksın. O madenleri kamyonlara yükleyip imalat sanayine göndereceksin. Onlar orada işlenecek. Dünyanın en büyük enerji üreticisi, en büyük sanayi üreticisi olacağız. Sanki şu anda kimse. Yani Trump bu konuya böylesine aşkla yaklaşıyor, şehvetle yaklaşıyor. Alaska'nın işi zor. Biden döneminde bazı yerler rezerv olarak bırakılmıştı. Mesela neresi? Meksika Körfezi'nin doğusu. Neresi? İşte Alaska'nın Bering Boğazı'nın kuzey kısımlarında. Buralarda biz sondaj yapmayalım. Buraları ileride bizden sonraki nesiller için rezerv olarak bırakalım demişti Biden. Ama Trump bunları tamamen kaldırıyor. Nerede petrol olabilecekse oraya kuyuyu vuracaksınız diyor, talimatı veriyor. Trump'ın ilk gün icraatları arasında enerji önemli bir yer tutuyordu. Sonra ne var? Sınır var. Sınırda acil durum ilan etti Trump Meksika sınırında ve ilk dönemindeki sıfır toleransa dönen bir Trump var. Hatta bunun bile ötesine geçecek gibi görünüyor. Kaçak göçmenleri, evrağı olmayan göçmenleri yakalayabilmek için özel güvenlik birimleri oluşturulacak. Çok sayıda insan istihdam edilecek. Sonra alınacak önlemlerin çok vahşi önlemler olabileceği uyarıları yapılıyor. Nedir? Bunlar arasında en dikkat çekici olanı, ilk döneminde de bu sıkıntı yaşanmıştı. Kaçak göçmen Amerika sınırına geliyor, yakalanıyor, çocuk bir yere konuluyor, ana baba başka bir yere konuluyor. Çocuklar ailelerinden ayrılıyor. Trump döneminde bu önemsenmedi. Hatta ve hatta bazen kasti olarak da bu yola gidildi. Aileler birbirinden ayrılarak caydırıcılık oluşturulmaya çalışıldı. Şimdi yeni dönemde de gelenlerin Meksika'da bekletilmesi, buna Remain in Mexico Policy de deniyor. Yani Meksika'da kal politikası. Gelenler yakalandıkları zaman Meksika tarafında bir toplama kampı gibi bir yerde, gözaltı merkezi gibi bir yerde tutulacak. Amerika tarafına geçirilmeyecek. Biden döneminde yakalananlar serbest bırakılıyordu. Mahkemeleri devam edinceye kadar, sonuçlanıncaya kadar bu kişiler Amerika topraklarında gezip dolaşabiliyorlardı. Hatta kaçak çalışıyorlardı da. Ama Trump diyor ki kim yakalandı hemen işlemini yapın. Birkaç ay içerisinde de kararını alın, hemen dışarıya deport edin. Sonra Trump'ın verdiği talimatlardan bir tanesi alt bürokrasiye Sakıncalı olabilecek ülkelerden gelenlere direkt red verilmesi. Yani mesela şahıs nereden gelmiş? Afganistan'dan gelmiş. Hiç inceleme bile yapma, bunu direkt yolla. Mesela nereden gelmiş? İlk dönemini hatırlayacak olursak ilk dönemde özellikle Müslüman ülkeleri yasaklı ilan etmişti Trump. Onlara vize bile vermemişti. Büyük ihtimalle bu dönemde de buna benzer şeyler olabilir. İşte İran gibi, Afganistan gibi veyahut da Orta Doğu'dan başka ülkeler. O ülkelerden gelenlerin başvurularının, iltica başvurularının hiçbir şekilde değerlendirilmeyip doğrudan deport edilmesi de gündemde yer alıyor. Trump yönetimi diyor ki bu bizim ulusal güvenlik meselemiz, sınırı kapatacağız ve buradan geçişi yasaklayacağız. Bu sadece ulusal güvenlik meselesi değil, bu kamu güvenliği meselesi aynı zamanda. Çünkü diyor Trump, Amerika'daki çok vahşi suçlar hep göçmenler tarafından işleniyor, kaçak göçmenler tarafından işleniyor. Bunları durdurmak aynı zamanda suçla mücadele için de önemli diyor Trump. Trump ayrıca uyuşturucu kartellerini terör örgütü olarak tanımlayacak, inceleme ve taramalar artacak göçmenler üzerinde. Trump'ın içeriye bakan başka kararları da var. Bana sorarsanız en önemlilerinden bir tanesi transgender meselesi, yani eşcinsellik konusu. Trump diyor ki Amerika Birleşik Devletleri hükümeti bu ülkede sadece doğumda atanan cinsiyeti tanıyacak. Yani bir kişi doğdu mesela, kim? George doğdu. Ne olarak yazıldı kayıtlara? Erkek olarak yazıldı. Bunu diyor artık değiştiremezsin. Kadın olarak yazıldıysa bunu da artık değiştiremezsin. Ben Amerika devleti olarak kadın ve erkeği tanırım. Kadın erkek dışında üçüncü bir cinsiyet yoktur diyor Trump. Oysa ki bu döneme kadar eşcinsellerin hakları konusunda onlara pozitif ayrımcılık yapan, onları koruyan, kollayan, hatta bir noktada destekleyen, kimilerine göre teşvik eden yasalar, başkanlık kararnameleri, eylemleri vardı. Trump bunların hepsini iptal etti. Trump'ın yönetiminden verilen bilgiye göre Biden döneminde işte pasaportlara cinsiyet belirteci olarak kadın erkek dışında X ifadesi de konuluyordu. Bu da kaldırılmış oldu. Üniversitelerde, liselerde eşcinsellere dönük, LGBT bireylerine dönük koruyucu ve pozitif ayrımcı kurallarında kaldırıldığı ve kaldırılacağı, yani hepsini bir günde iki günde yapmaları mümkün değil. Detaylarıyla birlikte önümüzdeki günlerde tamamının kaldırılacağı söyleniyor. Trump, Biden'ın cinsiyet emirlerini geri çekti ve ayrıca Trump ekibinin verdiği bilgiye göre bu dönemde çok kültürlülüğü destekleyecek ırksal eşitlik ve dezavantajlılar programları da iptal edilecek. Ne yapıyordu daha önce Amerikan hükümeti, Amerikan devleti? Mesela siyahilerin Daha fazla eğitim alabilmesi için onlara daha fazla burs veriyordu. Bunlar hep iptal edilecek. Siyahiler, Hispanikler, beyaz ırk dışında olanlara çok fazla pozitif ayrımcılık yapıldığını düşünüyor Trump da, yardımcısı Vance de. Bu ayrımcılığın beyazlara karşı bir ayrımcılığa dönüştüğünü söylüyorlar. Yani siyahları, beyaz olmayanları koruyalım derken beyazların cezalandırıldığını iddia ediyor Trump ve Vance. Bu nedenle bunlar da kaldırılacak. Şimdi daha fazla, daha fazla kararlar var. Çok daha fazla eylemler var. Birinci günde Trump farkını gösterdi. Geçmiş Amerika'dan çok farklı bir yolda gideceğini kanıtladı. Şu saydıklarım dahi Amerika içerisinde çok büyük gürültüye, patırtıya yol açar. İnanın, yani Amerika bu saydıklarından sadece biri nedeniyle bile iç savaşa da gidebilir, kaosa da gidebilir. Bildiğiniz Amerika'dan bambaşka bir Amerika karşımıza çıkabilir. Mesela şu eşcinsel meselesi, LGBT meselesi. Sırf bundan dolayı dahi Amerika'da çok fazla kavga çıkabilir, çatışma çıkabilir, mesele şiddete doğru kayabilir. Şu anda bir sessizlik var, nispi bir sessizlik var. Neden böyle diyecek olursanız belki birkaç gün içerisinde bunun gürültüsü, patırtısı başlayacaktır. Şu anda muhalifler, yani demokratlar ve onların çevresinde öbeklenmiş olan gruplar Trump'ın tek başına şu aldığı kararları uygulayamayacağını düşünüyorlar. Neden? Çünkü mahkemeler var. Amerika'da bağımsız mahkemeler var. Trump'ın o mahkemelere hükmetme, onları yönlendirme yetkisi ve imkanı yok. En azından bugüne kadar bu böyleydi. Buna güveniyorlar. Nitekim Trump birinci başkanlığı döneminde 400'den fazla karar aldı ve bu kararların tamamı mahkemelerce bozuldu. İlgili kurumlarca bozuldu. Anayasaya aykırı bulundu, işte bilmem şuna aykırı bulundu, buna aykırı bulundu. Deniyor ki biraz önce saydığım kararların birçoğu yine mahkemelerden dönecek. Buna göçler, göçmenler, eşcinseller ve siyahi ırka, işte Hispaniklere bazı avantajların sağlanmasıyla ilgili yasaların iptal edilmesi meselesi, bunların hepsi mahkemelere gidip gidip geri gelecek. Trump bunları uygulayamayacak deniyor. Ben aynı kanaatte değilim açıkçası. Amerikan kurumları hala çok güçlüdür, mahkemeleri hala çok güçlüdür ama Trump'ın arkasında oluşan grup hem bir kısmı silahlı hem bir kısmı radikal, ölmeye hazır insanlar, gerekirse ülkeleri için öldüklerini düşünüyorlar, davaları için öldüklerini düşünüyorlar. Gerçekten tehlikeli bir enerji Trump'ın arkasında birikmiş durumda. Bunu yönetebilecek mi, yönetemeyecek mi onu kestiremiyorum. Ama 6 Ocak 2021 darbe girişimi mahkumlarını affedince o grupta ayrı bir cesaretlenme olacaktır diye düşünüyorum.
Şu anda müthiş bir enerji birikimi yaşanıyor. Amerika açısından çok hayra alamet bir görüntü değil bu. İçeriğiyle ilgili kararları bu şekilde özetledik. Burada bahsedemediğimiz daha pek çok karar var. Önümüzdeki günlerde belki onlara da döneriz. Dış politikaya da birkaç cümle isterseniz değinelim. Trump dünyayı da değiştirecek. Dünyayı allak bullak edecek. Umarız olumlu yönde etkileri olur ama şu anki işaretler pek öyle değil. Trump'ın konuşmasından anlıyoruz ki Panama Kanalı ile ilgili ısrarını sürdürüyor. Trump Panama Kanalı'nı istiyor, geri alacağım diyor. Kanada ve Grönland'dan bahsetmedi ama Panama Kanalı'nı almaktan bahsediyor Trump. Geçenlerde yanılmıyorsam Lavrov'du, Rusya Dışişleri Bakanı, biraz alaycı bir dille Trump'a tavsiyede bulunuyordu. İşte bizim diyordu Ukrayna'da yaptığımızı sen de işte Grönland'da, Panama'da yap. Aynı şeyi yap. İşin doğrusu aynı şeyi yapıyor zaten Trump da. Yani Rusya'da Amerika neyi kınadıysa aynısını Panama'da, Grönland'da, Kanada meselesinde şu anda Amerika Birleşik Devletleri yapıyor. Yani Birleşmiş Milletler düzeninin altını Amerika'da Rusya ile birlikte oyuyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki daimi üyesi. Bu ikisi Birleşmiş Milletler Anlaşması'nı 51. maddesini, ne bileyim diğer maddelerini, savaşın yasaklanması ilkesini, ulusal egemenlik ve iç işlerine karışmama ilkelerini iki devlet, iki büyük devlet ne yapıyor? Yok ediyor. Trump'ın ilk gün aldığı kararlar arasında biraz önce saydık, sınırlar konusu var. Kartellerin terör örgütü ilan edilmesi meselesi var ve Amerika Meksika'daki uyuşturucu kaçakçılarına müdahale etmeyi düşünüyor. Bu da Meksika ile Amerika arasındaki ilişkileri çok gerebilir, sıkıntılı günler gelebilir. İkincisi, Trump Amerika'yı Paris İklim Anlaşması'ndan çekti, çıkardı. Üçüncüsü, Dünya Sağlık Örgütü'nden Amerika'yı çıkardı. Bu gerçekten çok büyük bir karar. Birleşmiş Milletler'e bağlı bir ajanstır Dünya Sağlık Örgütü. Oradan Amerika'yı çıkardı. Şimdi Amerika'nın olmadığı bir küresel örgüt ne kadar işlevsel olacak? Diğer devletler de oradan çıkarlarsa ne olacak? Bütün bir kürede sağlık standardını oluşturan, belirleyen ve sağlık sorunlarıyla uğraşmada, ilgilenmede dünya devletlerini eşgüdümlü hale getiren bir örgütten Amerika çekilirse o örgütün ne kadar daha dayanabileceği tartışmalıdır. Yine Trump bir açıklama yaptı ve dedi ki 1 Şubat'tan itibaren Meksika ve Kanada'ya %25 gümrük vergisi getireceğiz. Bu yani gerçekten uygulanırsa Meksika'yı da karıştırır, Kanada'yı da karıştırır. %25 gümrük vergisinden bahsediyoruz. Bunun istisnaları vesaire olmazsa, böyle kabaca bir uygulama olur ise hem Amerikan ekonomisini hem Kanada ekonomisini hem Meksika ekonomisini Dağıtır. Çok büyük bir türbülansa yol açabilir. Fiyatlar artabilir, enflasyonist bir ortam oluşabilir. Malların tedariğinde sorunlar ortaya çıkabilir. Olabilir, olabilir. İşte buna karşı da yine yargı yolu tabii açık. Mahkemelere gidebilirler ama mahkemeler ne kadar sürede bu işe karar verir onu bilemiyorum. Trump Küba'yı yeniden terör örgütlerini destekleyen devletler listesine aldı. Biliyorsunuz Biden başkanlık süresi bitmeden 1-2 hafta önce Küba'yı terör örgütlerini destekleyen devletler listesinden çıkarmıştı. Trump aldı Küba'yı yeniden o listeye ekledi. <laughs> Yani Küba listenin dışında 1-2 hafta ancak kalabildi. Trump'ın bütün dünyayı etkileyecek başka politikaları da var. Mesela Ukrayna Savaşı'nda, Orta Doğu'da çok radikal kararlar, çok radikal politikalar var zihninde. Bunlar bizi de çok yakından ilgilendiriyor. Bu program bir hayli uzadığı için bunları bir sonraki programa, sonraki programlara bırakmak durumundayız. Toparlayacak olur isek, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan dünya düzeni yıkılıyor. Belki de yıkıldı. Ama yenisi bir türlü kurulamıyordu. Bunu biliyorsunuz 1,5-2 yıldır tekrarlıyorum. Eski düzen yıkıldı, yenisi bir türlü gelemiyor. Bunun sancılarını yaşıyoruz. Eski düzen İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin önderliğinde kurulmuştu. Aslında o düzene Amerika düzeni demek mümkün. Pax Americana düzeni. Bunun işte Dünya Bankası gibi, IMF gibi, efendim Birleşmiş Milletler gibi siyasi, ekonomik ve sonradan da askeri bir sürü ayağı oluştu, kurumları oluştu, kuralları oluştu. Bretton Woods sistemi de denir, sonra Birleşmiş Milletler sistemi de diyebilirsiniz. Soğuk Savaş yıllarında ise NATO ile Sovyetler Birliği, Rusya arasında bir denge üzerine bu düzenin başka bir boyutu da ortaya çıktı. Şimdi bu düzen yıkılıyor. Sovyetler Birliği'nin Ukrayna'ya girmesi bunun habercisi oldu. Aslında daha ön haberciler de vardı. Ama Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmeye başlaması uluslararası sistemi çok ağır bir baskı altına aldı. Hatta onu çatlattı. Neden? Çünkü Ukrayna bir bağımsız devlet, egemen devlet ve neredeyse hiçbir sebep yokken Rusya Ukrayna'ya giriyor. Rusya kim? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi. Yani o sistemin sahiplerinden bir tanesi Rusya. Böylece sistem çökmeye başladı ve en son Trump'ın çıkışlarıyla işte ben Panama'yı da istiyorum, Grönland'ı da istiyorum. Bir de bunları almaya kalkmasıyla ki alma niyetini çok net bir şekilde ortaya koydu. Sistem iyiden iyiye moloz yığını haline dönüşüyor. Eski düzen yıkılıyor.
Ama dediğim gibi eski düzen Amerika'nın düzeniydi. Amerika'nın o düzeni yıkıp yerine yenisini inşa etmesi gerekir. Bunu yapabilir mi, yapamaz mı? Ortada yeni bir dünya düzeni belirtisi yok. Trump böyle kaotik bir ortamda, self-help dediğimiz bir ortamda kendi başına iş yapmak istiyor. İşte Grönland'ı alacağım, efendim Panama'yı alacağım, Orta Doğu'da herkes bana saygı gösterecek, şapka çıkaracak, oraya gideceğim, buraya gideceğim, ona kızacağım, buna bağıracağım. Trump'ın şu anki tarzı böyle. Fransa Dışişleri Bakanı bu durumu, bu tabloyu gücü olanın istediğini yaptığı bir döneme giriyoruz diye açıklamıştı. Kim güçlüyse onun haklı olduğu bir döneme giriyoruz. Evet, Rusya Ukrayna'da haklı. Niye? Çünkü güçlü. Amerika Panama'da haklı. Neden? Çünkü güçlü. Hiçbir kuralın olmadığı, hiçbir kurumun arabuluculuk yapamadığı yeni bir döneme giriyoruz. İnsanın insanın kurdu olduğu, güçlünün zayıfı ezdiği, güçlülerin istediği payı pastadan böyle pençesiyle aldığı kaotik, karmaşık yeni bir döneme giriyoruz. Yeni dünya düzeni diye konuşulurdu Soğuk Savaş'tan sonra. Yeni dünya düzensizliğinin içine giriyoruz. Ne diyelim? Hepimizin sonunu hayır eylesin. Günlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda hem Trump meselesini hem dünya düzeni meselesini hem de yeni gelişmeleri ele almaya devam edeceğiz. Bitirirken bir hatırlatma daha yapalım. O da ikinci kanalımız yayında biliyorsunuz. Laçiner Akademi adıyla ikinci kanalımızda da burada yayınlanmayan bazı videoları yayınlıyoruz. O kanalı da ziyaret ederseniz, abone olursanız daha çok görüşmüş oluruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.